Söğürmeli kebap. dört adet yeşil biber, dört adet bostan patlıcanı, dört adet kırmızı biber, yarım demet maydanoz, bir su bardağı kiraz domates, iki yemek kaşığı sıvı yağ, kekik, karabiber, kimyon, tuz. Köftesi için yarım kilo dana kıyma, iki adet kuru soğan, bir su bardağı galeta unu, bir yumurta, pul biber, karabiber, kimyon, tuz. Evet, ilk yemeğimiz için hazırız. Sen onları doğrayacaksın.
Evet.
İş bölümü yaptık. Ben de bunları.
Aynen öyle. Söğürmeli kebabın alt kısmını doğruyoruz.
Maalesef patlıcanlarımız çok çekirdekli.
Evet, onun çekirdeklerini atalım.
Çekirdeklerini de alınca biliyor musun hiçbir şey kalmayacak.
Hiçbir şey kalmıyor.
<laughs>
Zaten <laughs> kabuğu da gitti.
Aynen öyle. Yani e, patlıcan mevsimi değil ama hani patlıcandan maalesef vazgeçemiyoruz. Çok seviyoruz. O yüzden de çok da güzel közlemişiz ha Ceylan. Vallahi bayağı güzel yani.
Bu bir de bostan patlıcanı daha güzel oluyor ama maalesef çekirdekli işte. Diğerlerin hiçbir tadı olmuyor.
Şimdi e, az önce söyledik, söğürme ya Ege yöresi falan da çok yapıyor böyle şeyler.
Evet.
E, çok güzel yazlık bir zeytinyağlı aslında.
Aynen. Altındaki böyle söğürme kısmı patlıcan salatası gibi. Hani herkesin sevdiği gayet güzel.
Evet. Evli misin?
Hayır değilim. <laughs> Bekarım. <laughs>
Vay, seni alan yaşadı söyleyeyim.
Yani yani <laughs> yorum yapmayayım şimdilik.
Var mı bir şeyler? Ben olsam varsa şu an çok bozulurdum.
Yok ya, öyle demeyelim. <laughs>
Bozulurdum. Bak bozuldum. Bak.
Ya yok yok.
Nasıl? Sevgilin var mı yok mu?
Yani ya <laughs> şimdi böyle söylemeyeyim.
Var, ben anladım.
Söylemeyeyim.
Daha doğrusu varmış.
<laughs>
Ee, Övgü Sönmez bizim yeni <laughs> editörümüz. Niye böyle güldüm şu anda? Söyleyeyim de rahatlayayım. Öykü diye biliyorum kızı günlerdir adını. Gerçekten ya inanılmaz, şu an şoktayım yani, yeni katıldı aramıza. Çok da tatlı, hoş geldi, iyi ki geldi. Güzel bir aileye geldi. Umarım çok mutlu olur. Ee, önceden konuklarımızla konuşuyor. Ee, böyle bilgiler alıyor. O dedi ki Nursel dedi aslında sevgilisi var ama dedi bu konuyla ilgili çok yüzü kızarıyor. Çok tatlı bir utanması var dedi.
Evet, yani çok açmayalım dedim.
Bu, bu konuyu çok açmak istemiyor dedi.
<laughs>
O yüzden ben de şimdi açma deyince tabii ki açasım geldi konuyu. Ee, Allah sahibine bağışlasın. Gerçekten hani o kadar şanslı bir erkek ki ben görebiliyorum. Ee, çok hanımefendi, çok tatlı birisin.
İnşallah.
İnşallah yolun açık olsun.
İnşallah. Çok sağ olun.
Hayırlısıysa olsun.
Değil mi? Aynen öyle. Biz de öyle diyoruz.
Evet.
<laughs> Evet.
Hayırlısı değilse olmasın. Hep söylerim. Maşallah çekirdeğe bak. Ana.
Çok çekirdek var ha.
İyi ki çok fazla yapmışız ondan. Yani ben daha az diye gelir.
Gerçekten. Bakar mısınız?
Evet.
Tüh tüh.
Bostan patlıcan işte böyle ne yazık ki ama tadı da onların daha güzel.
Hmm. Sen bu kadar güzel yemek yapmayı babaanneciğinden öğrenmişsin.
Evet.
Hep küçük yaştan beri mutfakta mısın?
Evet ya on bir yaşımdan on yaşımdan beri hemen hemen mutfaktaydım. Kaşıyla gözüyle bir misafir geldiğinde hemen direkt <laughs> bizi mutfağa yönlendirirdi.
Peki babaannen nerede yaşıyordu? Ailen, yani neden babaanneyle?
Yani hem onun adı olduğum için aynı yerdeydik. Bizim e, evlerimiz yani alt kat biz, üst kat amcamgil, onun üstü babaannem öyleydi.
Aa.
E, o şekilde o yanına almış isminden dolayı ailenin, ben babaannemin gözde torunuydum. Herkes de kıskanırdı.
Ha.
<laughs> Şu an izliyorlar onlar kesin yine sinir olacaklar ama. <laughs> Evet hep onda kalırdım.
Sen hep onda mı kalırdın?
Ya her şeyimi.
E annen ne diyor bu duruma?
Annem kıskanıyor.
E, ben de kıskanırdım ya şu anda bildiğin doğurmadan sahiplenmiş kızını ha.
Evet, kıskanıyor. <laughs> Aynen.
Bak.
Annem oğlancı bir de biraz. Ee, oğlanlara daha düşkün.
Ha.
Hani ne kadar yok tek kızımsın dese de ben de babaannemin yanındaydım.
Tek kızı kaptırmışsın.
<laughs>
Babaanneye ben bilmem ya. Kaynanaya kaptırmışsın kızı resmen.
Kaptır. Tamam.
E, hiçbirini bir daha sotelemeyeceksin, değil mi?
Hayır hayır sotelemeyeceğim. Bunlar zaten közlendi. Bunları alayım.
O, onları da yapacağız mı? Bu yeter mi sence?
Yeter, o yeter.
Sanırım dört yaptık. Çok da güzel böyle aslında közlendi. Çok güzel oldu kıvamımız.
Evet. Aslında e, bu sörmeli kebabın bu kırmızı
Bak heyecana bakın. Heyecana bir bakın. Ne yaptın? Ha, niye öyle?
<laughs> bunun içinde
<laughs> Niçin, niçin öyle yaptın?
bunun içinde karıştıracağız.
Dur. Dur. Ben şu çöplerimi alayım. Suyunu süzelim. Sana yeni bir kap bulalım.
O zaman yeni
Dur. Heyecandan oluyor.
Ceylan Hanım dedi ki onun içinde yapın.
Heyecanlar oluyor bunlar. Tamam. Bu şimdi burada dursun, benim olsun. Sen bunu da birleştirebilirsin bence.
Tamam.
Biber peki şey durmayacak mı sence?
Yok o biber aslında yok aslında bu kırmızı biberin de biraz şey olması lazımdı.
Biraz diri durmayacak mı?
E, közlenmemesi lazımdı ama bu daha güzel olduğu için dedim bu şekilde olsun.
Közlenmemesi lazım.
Evet yani közlenmeden de yapıyorlar ama böyle daha güzel.
Hayır. Bunlarla işim bitti.
Bitti. O tamam.
Başka senin için yapabileceğim, baharatlandıracağız seni.
Yok. Evet.
Değil mi?
Buna bir e, tuz ve zeytinyağı dökeceğiz ama bunu en son da koyabiliriz. Sulanmasın.
Doğru söylüyorsun.
Maydanozunu az koydum çünkü en üstüne de koyacağız zaten süslemeye.
Hı hı. O zaman bu burada duruyor.
Bu da tamam. Bu burada dursun.
Köftesini mi yapıyoruz?
Köftesini hazırlayalım.
Haydi toplanalım, köfteyi de hazırlayalım.
Galeta unumuz, dana kıymamız, yarım kilo soğanımız, yumurta.
Ve bir tane yumurtamız var ve baharatlarımız, kimyon, köftenin olmazsa olmazı.
Tam anne köftesi yapıyoruz.
Evet, anne şeklinde.
Bu köftenin yerini hiçbir şey tutmuyor. Ben öyle çok köfte seven biri değilim. Ama bunu çok seviyorum.
Ben de. Aynen öyle, ben de hiç köfteyi sevmem ama böyle klasik şeyleri seviyorum.
Hmm.
Sadece tek farkı yuvarlak olması.
Evet.
Misket tarzında olması.
Orayla yapıyorsun, o hiç yapmıyor biliyor musun? Tamam baksana.
Evet, çok fazla yapmıyorum. Şurasıyla yapayım.
Bence orası evet çok güzel.
Hı hı. Evet. Ben daha büyük olur diye düşündüm ama yok, iyiymiş.
Hmm. Mesela bu da böyle, bu, şu, bu tarafı bile su gibi yapıyor. Ben ya belki de soğanı çok sevdiğim için biraz da gelsin ağzıma. Hani şu an çok un ufak oluyor ya, onu çok sevmiyorum.
Hı. Evet.
O zaman çok ekmek alıyor ya da un koyuyorsanız çok un alıyor.
Hı hı. Bazıları da şey, e, bazı rendeler de mesela kocaman kocaman uzun uzun rendeliyor. Hani havuç rendelermiş gibi.
Hmm. Doğru.
O sebepten diğer taraf dedim ama zaten bu kadar yeter gibi.
Dene bakalım, her tarafını dene.
Ağlamaya başlıyorum.
<laughs>
<laughs> Bu son e, şeylerini koymuyorum ben.
Ben de zaten çok tehlikeli eller için.
Evet, tehlikeliymiş.
Sen soğanınla cebelleş, ağla.
Ağlıyorum.
Durumuna ağla. Ben, ben de bir gün daha bitmiş ona ağlayayım. Mevlana demiş ki Hazreti Mevlana, aklın yoksa yandın. Ya kalbin yoksa o zaman sen zaten yoksun ki demiş sevgili Mevlana. Erkek ismimiz Dildar. Değişik bir isim, hiç daha önce duymamıştım. Ee, birinin gönlünü almış sevgili demekmiş. Böyle buraya atıfta bulunalım böyle. Kız ismimiz de Dilşat. Bugün tarihte Albert Berry bir paraşütle uçaktan atlayan ilk kişi olmuş bin dokuz yüz on ikide. Kesinlikle bir gün atlayacağım o uçaktan. Ben de çok e, istiyorum. Aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi beşinci dönem çalışmalarına başlamış. Bir de e, sevgili Mustafa Kemal Atatürk dördüncü kez Cumhurbaşkanı seçilmiş bin dokuz yüz otuz beşte. E, bir kadın olarak gerçekten e, en saygı duyduğum e, cumhurbaşkanlarındandı Atatürk'ümüz.
Köftemize e, bir yumurta, soğanı zaten rendeledik, kıymayı koyduk, galeta unu, kimyon, karabiber, pul biber, tuzumuzu ekledik.
Hı.
Şimdi köfteyi yoğuralım.
Tamam.
Galeta ununu ekleyebiliriz kıvamına göre. Biraz böyle kuru olacak. Yani çok böyle köfte şeyi olmayacak, böyle yumuşak olmayacak şu kıvamda.
Hı.
Biraz galeta unu fazla olacak.
O, o yüzden belki de ekmek ıslatmadın. O ıslatınca birazcık sulandırabiliyor köfteyi.
Evet. Evet. Sulandırıyor ve pek sevmiyorum ben ekmeği. Bu daha iyi oluyor.
Tok bir köfte istiyorsun.
Tok, evet. Ve tadı da inanın bence daha güzel böyle. Ya da bilmiyorum, köfteyi çok sevmedim.
Ben seviyorum o ekmek ıslanınca böyle bir yumuşak bir köfte hoşuma gidiyor ama
Ha. Evet.
Bu da şey, e, böyle nasıl desem daha tok, daha orijinal duruyor, bilmiyorum.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Günlerin nasıl geçiyor?
Ya bazen babamla çalışıyorum. Yani şu an onun yanında çalışıyor gibi gözüküyorum <laughs> zaten.
Ne yapıyorsunuz?
E, Joker elemanım. Onun yanında e, bilişim sektöründeyiz biz.
Hmm.
Onunla birlikte işim olduğu zaman bazen proje hazırlıyoruz birlikte.
Hı hı.
E, boş zamanlarımı mutfakta geçiriyorum. E, bu arada özellikle kilo aldım. <laughs> Çok geçirmemeye çalışıyorum.
Çok mutfakta vakit geçirince e, tadıyor da oluyorsun.
Evet. Ta- tabii yani hani insan canı sıkılıyor. Devamlı bir şeyler yapıyoruz. O sebepten de kilo alıyorum. Bu ara çok geçirmemeye çalışıyorum.
O konuda yani öyle olanlar şanssız galiba. Ben de mesela yemek yaptığımda ben de geçip seyretmeyi çok seviyorum.
Evet.
Hani ben öyle yaptım, hadi bakalım yiyin siz oluyorum. Hani insanlar yesin çok hoşuma gidiyor. Ben sadece böyle tadarım. Yemek yapınca çok yiyemem.
Ben de tadına bakıyorum ama bakıyorum artık bizim evdekiler çok alıştılar. Hiçbir şeyi böyle aa şunu yapmış bunu yapmış demiyorlar. Ya yine mi yaptın?
Hmm.
<laughs> Niye yaptın?
Yağımızı da ısıttık.
Isıttık.
Şimdi coz diye dökelim. Köftelerimiz kızarsın.
Bir yanda. Evet. Evet, en sevmediğim kısım aslında burası. <laughs>
Şimdi sen onu yap. Ben de burada sana tereyağı koyayım. Burada da böyle çeri domatesleri
Çeri, evet, çeri domatesleri birazcık böyle üzerini hani fırında közlersiniz ya, o tarz bir şey yapacağız.
sadece böyle bir hafif öldüreceksin.
Hafif hafif e, rengi değişsin.
Hı hı.
Hani böyle fırında közlerken üzeri böyle kabuk bağlar ya, o şekli almasını istiyorum.
Aynen. Birazcık şu an orası İtalyan işi oldu mesela.
Evet, İtalyan, burası Urfa işi.
Ha? <laughs> Gezen biri misin?
<laughs> Çıktım, evet.
Öyle yurt dışına çıktın mı çok? Nerelere gezdin?
Ee, Katar'a gittim. Bu Dubai taraflarına.
Gel bunu da oraya alalım.
Tamam.
Kusura bakmayın gençler, çünkü köftemiz dağılır mağılır bir şey olur. Buraya alacağız. Katar'a gittin.
Evet, Dubai'ye gittim. Ya, o tarz Arap Emirlikleri'ni, Arap ülkelerini çok merak ediyordum.
Gel böyle gel. Hı hı.
Ya herkes Avrupa dedi ama ben oraları merak ettim. Daha yeni gittim zaten, iki ay oldu. Türk <laughs> Türkiye'den de gittim yani Antalya'ya, Bodrum'a.
Türkiye'de gezdin mi?
Klasik yerlere bildiğimiz. Şöyle yapalım burada. Köfteler bayağı bir kızarması lazım. Yani böyle iyice kızaracak.
Tamam, iyice kızartırız. Bu arada istiyorsan bunu baharatlandıralım.
Onu da baharatlandırıp sıvı yağ dökelim. Bu arada çeri domateslerimizi de.
Su saldı tam beklediğimiz üzere.
Çok iyi oldu. İyi ki onun sıvı yağını eklememişiz.
Bunu normalde bir süzgeçte de aslında bekletebilirmişiz şu an görüldüğü üzere.
Bekle, bekleyebilirdi. Ona sıvı yağ ve baharatlandırmayı yapalım köftelerimiz kızarırken.
Canımız ne isterse koyalım mı?
Evet. Sıvı yağ koyun. Ee, karabiber koyalım. Tuz. Siz ne baharatları seviyorsanız.
Kekik koyayım.
Tabii olur.
Elimle karıştıracağım yine, hiç kaşıkla yapmayacağım.
Tamam, en, en güzeli. Normalde e, patlıcan salatasına benziyor. İsteyen limon da koyabilir. Hani köfte var diye ben çok tercih etmedim ama koyan da var.
Çok seviyorum mutfakta el kullanmayı. Hemen böyle şimdi yazanlar olacaktır ama çok inandığım bir şey ya, el lezzeti.
Evet. <laughs> Yo yo. Elinin lezzeti diyorlar ya.
Evet, zaten mutfakta seksen sekiz kere el yıkıyoruz.
Evet.
Ayrıca da biz yiyoruz yani.
Yani.
Ne yapalım? <laughs>
Evet, köftelerimiz oldu. Nursel abla, bunları alalım. Domatesler de hazır. Siz zaten orada söğürmesini yaptınız.
Diyecek tabii. Sen kaç yaşındaydın? O yirmi.
Ben yirmi dört.
Anam desin. Vallahi teyze bile diyebilir yani artık.
Aa, aşk olsun.
<laughs> Yo, diyebilirsin.
<laughs>
Evet, günün fotoğrafları, her günümüzün e, fotoğrafları var. Bugünün fotoğrafı, e, buraya gelmenin de bir ayrıcalığı olsun dedik.
Yani. <laughs>
Zeynepçiğimin e, çok güzel e, resim çalışmaları varmış. Neydi adı onun?
Evet, pop art.
Pop art. Hiç e, aslında biliyormuşum ama pop art deyince ne olduğunu bulamadım bir anda. Baktım.
Hı hı.
E,
Renkli renkli resimler. Ya kolay yapılıyor aslında. Zor gibi gözüküyor ama kolay yapılıyor.
çok ben de e, sevebilirim o çalışmayı.
Evet.
Resmi seviyorum çünkü.
Kolay da.
Senin resimlerin, babaannen ve abinin kızının fotoğrafları geliyor.
Deri. <laughs> Kızı. Deri. <laughs>
Günün fotoğrafı senin olsun.
Tamam.
Teşekkür ediyorum ee, bize paylaştığın için, gönderdiğin için.
Ay, maydanoz.
Günün videosu da çok tatlı. Hadi gelecek sonra. Şimdi tarifimizi bir daha izleyin. Ne yapıyorsun?
Maydanoz ekleyeceğiz onun üzerine.
Ha, onu sunumda yapacağız.
Tamam o zaman.
Tamam. <laughs> Bir daha izleyin tarifimizi.
Ben orada kal.
Ondan sonra ikinci yemek gelsin.